Duman gel kızım. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Bak ben çay içeceğim gel. Hadi gel. Geliyorsan gel. Bak abilerin okula gidiyor. Hadi gel. Duman, abilerini okula mı göndereceksin sen? Ha kızım? Ha, ne istiyorsun sen? Bana gelmiyordun. Ha? Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel kızım. Kız gel. Ay, benim elimi tıknalıyor ta. <laughs> Tamam almıyorum. Gel.
Gel.
Hah, abiyle oynayacak. Hadi gel. Hadi. Gel. Bak bir bak bak yaramaza bak. Duman.
Duman benim gitmem lazım.
Abiler okula gidiyor artık. Allah'ım yarabbim. Kız. Sen banyoyu mu özledin? Ha? Banyo olmak istiyorsun sen. Evet. Şu an burnundaki deliklerden şey tıkanıyor su. O yüzden sallıyor sanırım kendini. Ciddi banyo olmak istiyor.
Su getirdim.
<laughs> Şu an ben kahvaltı yapacağım Duman. Hayır. Duman hayır. Kahvaltı masasındayız Duman. Çayımın içerisine kaçırdın. O değil de çocuklar Duman'a şey gelecek ya. Ankara kedisi gelecek ya, bakalım ne yapacaklar.
Ne zaman geliyor?
Vallahi bilmiyorum. Daha getirecek kişi şey yapmadı ama. Servise kaç dakika kaldı?
10 dakika oldu.
Daha 10 dakika var. Tamam. Duman bütün. <laughs> Gel. Camın önüne koyayım mı buraya? Bırakayım mı seni? Ya da bulaşık yıkamaya gidelim mi birlikte? Hah, ben bulaşık yıkarken sen benim omzumda duracak mısın? Hah? Gel. En çok sevdiğin köşe. Biraz güneş al böyle. Sen oradan atlayamazsın. Sakın onu deneme. Geleceksen gel ama. Gelecek mi? Hah? Evet, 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 evet. Aferin sana. İn hadi. İn. Ha? Açayım mı pencereyi? Duydun mu kuşların sesini sen? Arkadaşlarının sesini duydun mu? Hı?
Kapatıyorum. Kapatıyorum pencereyi. Kapattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arzu. Evet, size evimin bir köşesinden, daha doğrusu en çok sevdiğim sade, hoş, rahatlatıcı köşesinden merhaba. Duman şu an beni bekliyor. Kendisine seslenmemi şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Duman, kızım, gelecek misin buraya? Hadi gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel kızım. Duman, gel. Bak şimdi abiler gelecek, seninle gene ilgilenemeyeceğim. Okuldan gelecekler, gel. Hadi gel. Gel. Duman gel. Duman gel. Gel, gel, gel. Gel. Duman gel, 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 gel. Aferin sana kızım geldi, kızım geldi, kızım geldi. Kızım gel. Hop, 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 hop. Hadi çık kanepeye. Çık. Gel. Gel. Aferin sana. Ne oldu? Hadi omzuma kon bakalım. Hadi telefona mı kondun sen? Şu an telefonun üzerinde Duman. Değil mi kızım benim? Ha? Gel bir öpeyim. Öpmeyeyim mi? Gel. Of, ben seni yerim, gel. Gel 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 gel. Gel ben seni yerim. Hadi bir tane daha. Şimdi kanepenin üzerine koyacağım. Tamam mı? Sen burada en çok sevdiğin köşe. Buradan dışarıdaki arkadaşlarınla birbirinizi seyredin, tamam mı? Ben şimdi onlara birazcık yemeğimiz kalmamış. Bayat ekmek getireceğim, tamam mı? Sen burada bekle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben camın önüne şimdi bayat ekmeklerden bıraktım. Birazdan güvercinler, kumrular gelecek. Evet, Duman da bekliyor, bakalım onları. Değil mi Duman? Evet, dışarıdaki kuşların sesini duydu şimdi. Duman, kızım sen oradan atlayacak mısın yoksa? Ha? Şimdi birazdan abilerin okuldan gelecek. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde dışarıyı göstermek istiyorum. Çok güzel bir ılık bir esinti var dışarıda. Duman kızım, ne yapıyorsun? Ha? Gelmediler mi? Evet. Abilerin geldi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Duman nerede?
Duman kuşların seyrediyor. Kuşlar gelmedi daha. Nasıl geçti gününüz?
Güzeldi.
Abini özlemedin mi Duman?
Gel.
Gel. Okulun ilk günü nasıldı?
Yorucuydu biraz.
Yorucu muydu? Herkes gelmiş mi?
Yani.
İyi. Hadi bakalım üzerinizi değiştirin. Evet. Evet arkadaşlar. Duman'la bir günümüz bu şekilde. Duman, ayakların niye bu kadar sıcak senin? Çok sıcak ayakların. Ha? Hadi bakalım iş başına.